Herkese merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün inceltici kullanarak nasıl kuru boyalarla hayvan portresi yapabiliyoruz onu göstereceğim. Nerede inceltici kullanabiliriz, nerede kullanmamıza gerek yok. Bunların hepsini göstereceğim sizlere. Kuru boyalar ikiye ayrılıyor biliyorsunuz. Bal mumu bazlı ve yağ bazlı olmak üzere. İnceltici ikisinde de işe yarıyor. Kullandığım malzemeleri ve renkleri açıklamalar kısmında yazıyorum sizlere. Umarım yardımcı olur. Eğer full zamanlı detaylı anlatımlı videolarıma ulaşmak istiyorsanız Patreon'uma beklerim. patreon nokta com slash ecegürler. Eğer videolarımı beğeniyor ve faydalı buluyorsanız lütfen beğeni göndermeyi ve abone olmayı unutmayın. Resimlerimin dijital kopyalarını satın almak isterseniz Etsy dükkanıma beklerim. Onun için de link burada. Kuru boyalarınız hazırsa hadi kediciğimizi çizelim. Başlamadan önce size kullandığım malzemeleri göstermek istiyorum. Bal mumu bazlı Caran d'Ache Luminance kalemlerim yetmiş altılı ve yağ bazlı Faber-Castell Polychromos yirmi dörtlü seti var bende. Siz Faber-Castell'in bu setini de elde edebilirsiniz şu anda gördüğünüz. Her kırtasiyede var. O da yağ bazlı ve çok daha ucuz. Açıklamalar kısmında detaylı bilgiyi bulabilirsiniz. Maskeleme sıvısı kullandım ben bu videoda. Nedenini sorarsanız daha sonra açıklayacağım. İnceltici olarak da Zestit markasını kullandım. İlk bilmeniz gereken şey, incelticiyi uygulamadan önce kağıdınızın üzerine kuru boyayla yeterince katman oluşturduğunuzdan emin olmak. Arka plandaki bu renklerin birbirine güzelce geçişmelerini istiyorum. Eğer sadece bir kat yapıp inceltici kullanırsam bakın ne oluyor. Birçok beyaz alan kalıyor gördüğünüz gibi. Çok güzel bir görünüm değil bence. Sizce? İkinci ya da üçüncü katmanınızı uygulamadan önce ilk uyguladığınız sıvının kuruluğundan emin olmalısınız. Yoksa hem kağıdınıza zarar verebilirsiniz hem de boya güzel bir şekilde geçmeyecektir kağıdınıza. Peki kaç kat boya yapmalı? Bana sorarsanız gerçekten güzel sonuç almak istiyorsanız en az üç kat gerek. İncelticiyi kağıdınıza fırçanızla yuvarlak hareketlerle uygulayın. Bu hem renk geçişlerini yumuşatacaktır hem de mükemmel bir flu arka plan yaratacaktır. Burada size nasıl dairesel hareketlerle incelticiyi sürdüğümüzü göstermeye çalışıyorum.
İnceltici bir sıvı olduğu için kağıdımız sıvıyı kaldırabilecek kalınlıkta olmalı. O nedenle ya sulu boya ya da pastel kağıdı tercih etmeliyiz. Ben hot press sulu boya kağıdı kullandım. Dokusu da daha pürüzsüz diye, ama siz evde ne varsa onu kullanabilirsiniz. Yalnız aklınızda bulunsun, kat sayımızı arttırmamız gerekiyor. Çünkü sulu boya kağıdı dokulu bir yapıya sahip ve beyaz noktalarını istemiyoruz. İnceltici bildiğiniz üzere zararlı bir kimyasal. Çok fazla soluduğunuzda zararlı etkilere yol açabilir. O yüzden kapaklı bir kapta tuttuğumuza emin olmalıyız. Ben bu şekilde kullanıyorum. Plastik bir kutuya, badem kutumuzdu bu. Pamuk koydum. İçine bir iki damla inceltici damlattım. Kapağını da kullandıktan sonra kapatmayı unutmuyoruz. Yoksa kafamız bin beş yüz yaparız resmimize, bir bakmışız soyut bir eser olmuş. Burada gördüğümüz gibi ilk kat bitti. Boyarken çok aman aman dikkatli boyamadım. İşin açıkçası henüz detay çizmediğimiz için. Kağıt üzerindeki incelticimizin kurumasını beklerken bir yandan da gözlere başlıyoruz. Kuru boya ile portre çok zaman alan bir şey. O yüzden çizmeye başlamadan önce ben renklerimi mutlaka önceden belirlerim ki çizerken hemen alıp işime koyulabileyim. Çizmeye başlamadan önce hazırladığım renk tablosunu görüyorsunuz şu anda. Hayvan portresinde gözler inanılmaz önemli. Bir kere insanların baktığı ilk yer gözler. Eğer güzelse o gözler, bakanı avucunuzun içine aldınız demektir. Gerçekçi göz çizebilmek için fotodaki göz bebeğini çok iyi inceleyip renkleri analiz etmemiz lazım. Mesela burada ben turuncu, kestane, siyah, koyu yeşil, açık yeşil, açık sarı ve açık mavi olmak üzere yedi ayrı renk kullandım. Ne kadar inceltici kullanmalı peki? Size miktarı belirtmeden önce bir gözlemimden bahsetmek istiyorum. Beyaz ve gri alanlarda inceltici kullanmak güzel sonuç vermiyor. Yağ değmiş gibi leke bırakabiliyor. Şimdi size incelticinin iki yanlış bir doğru miktarını göstereyim. Eğer fırçanızı sıvıya tamamen daldırır, fazla sıvıyı da akıtmazsanız şöyle bir sonuç oluyor. Sıvı etrafa çok yayılıyor ve kağıt çok ıslanıyor. Eğer yeteri kadar inceltici sürmezseniz bu sefer de iyi yaymıyor ve beyaz kesimler daha belirgin kalıyor. Üçüncüde ise incelticiye batırdıktan sonra ufak bir şekilde peçeteye sürtüyoruz iki tarafını da fırçamızın ve öyle yayma yapıyoruz.
Şimdi sonuca bakıyoruz. Az sürdüğümüz yerde pütürler kaldı. Çok sürdüğümüz yerde yağlı gibi ufak gri lekeler oluştu. Ama bakın miktarını iyi ayarladığımızda güzel bir sonuç verdi. Kuru boyalarda en güzel sonuçları almak istiyorsanız inceltici ile birlikte aynı zamanda cilalama metodunda kullanmanızı öneririm. Cilalama metodu ne derseniz önce mesela bu burunda kullanacağım bütün kırmızı, turuncu, pembe, mor ve siyah renklerimi girdim ve en son renklerim hazır olunca açık pembe rengimle üzerlerinden biraz baskı uygulayarak geçtim. Bu metot özellikle bal mumu bazlı kalemlerde çok etkili. İnceltici yağ bazlı kalemlerle mi, bal mumu bazlı kalemlerle mi daha iyi işe yarıyor peki? Deneyip görelim. Solda Türkiye'de kırtasiyeden de bulabileceğiniz yağ bazlı Faber-Castell, sağda ise bal mumu bazlı Caran d'Ache kalemlerini uyguluyorum. Bu arada bu iki kuru boya çeşidini de ayrı bir videoda anlatacağım. İkisini de üçer kat yaptım ki arada boşluk, beyaz yer kalmasın. Sonra da incelticiyi uyguluyorum gördüğünüz gibi. Sonuç ortada. Bence hiçbir fark yok. İkisi de aynı şekilde dağılmış. Siz ne düşünüyorsunuz? Siz bir farklılık görüyor musunuz? Lütfen yorumlarda düşüncenizi paylaşın. Çok sevinirim. Cilalamadan sonra acaba inceltici işe yarar mı diye düşündüm ve denedim. Renklerin canlılığını biraz düşürse de sınırları yumuşattığı için gerçekçi görünüme katkı sağlıyor gerçekten. Gözlere de üç numaralı ince uçlu fırçamla inceltici uyguladım. Siyahların üzerinden gittim sadece yalnız. Sakın siyahı yeşile bulaştırmayın. Gelelim en çetrefilli aşamaya. Kürk detayı. Yemin ediyorum arkadaşlar, bu kısım en az üç saatimi aldı. üç kat boyama ve incelticiyle dağıtma aşamalarından sonra artık kedimizi gerçekçi görünüme büründürebiliriz. Öyle renkler seçmeliyiz ki kürkte ton farklılıkları yaratsın, derinlik kazandırsın. O yüzden ben kahverengi, turuncu ve sarının birçok farklı tonunu kullanmaya çalıştım. Tabii bir de gri'nin tonları ve beyaz da var. Kesinlikle her kalemle dokunuşumuzda tüyün çıkış yönünü takip ediyoruz. Bir de tüyler nerede yoğunlaşmış, nerede seyrelmiş dikkat etmemiz gerekiyor.
Tüy detaylarına girerken fark ettiğim bir şey var. Yağ bazlı Faber-Castell, bal mumu bazlı diğer kalemden çok daha iyi iş çıkarttı. Ama insan portresinde bu durum tersine dönüyor maalesef. Bu arada kalem ucunuzun açık olmasına dikkat edin tüylere girerken. Bal mumu bazlı kalemimi sıkça açmam gerekirken Faber-Castell o kadar çabuk tükenmedi mesela. Tüyü oluştururken en büyük yardımcım, inanmayacaksınız ama maket bıçağı oldu. Sadece ucuyla en üstteki boyayı sıyıracak şekilde yine tüy yönünde uygulama yapıyoruz ama çok bastırmıyoruz çünkü kağıdımızı kesmek istemeyiz. Sadece amacımız alttaki katmanı ortaya çıkarmak. Bunu yaparken kazıdığımız boyaları bir fırçayla nazikçe süpürelim, yoksa elimizle yayabiliriz. Maket bıçağı bu videomda beni kurtardı arkadaşlar. Nasıl mı? Birazdan anlatacağım. Bıyıklara geldi sıra. Bıyıklar beni yedi bitirdi sevgili resimsever dostlarım. Beyaz kuru boyanın pek bir işe yaramayacağını düşünerek beyaz jel kalemle koyuldum işe. İlk iki tel iyiydi ama sonra duvara tosladım. Ne kadar denersem deneyeyim kalem boyanın oluşturduğu tabakanın üzerinde kayıp durdu. Sonra pastel kalem denedim, o da olmadı. Sonra kuru boyaya bir şans vereyim dedim. Maalesef. Ama sonra aklıma bir fikir geldi ve maket bıçağıyla yol açıp jel kalemle üzerinden gidince işe yaradığını fark ettim. Çok sağ ol maket bıçağı arkadaş. Burada gördüğümüz gibi maskeleme sıvısını kullandım çünkü önce arka planı yapmak istedim ama önünde kocaman teller vardı. Onların aralarından arka planı yapmak zor olacaktı. Tellere maskeleme sıvısını uyguladıktan ve kuruduğundan emin olduktan sonra arka planı yaptım. Diş fırçası yardımıyla sıvıyı temizledikten sonra demir teller üzerine uğraşmaya başladım.
Siyah renkle çalışırken kuru boyada siyahı başka renklerle karıştırmak resminize daha güzel bir derinlik katabilir. Ben indigo mavisi kullandım burada. Bir de siyahı kağıdınıza uyguladıktan sonra fazla etrafta gezinmeyin derim çünkü çok kolay bulaşabiliyor ve renklerinizi mahvedebiliyor. Benim bunu düzeltmek oldukça zamanımı aldı. Son olarak inceltici zaman kazandırıyor ve arka planı bulanıklaştırmada gerçekten etkili. Ama ne olur çalışırken dikkatli olun, kimyasalla çalıştığımızı unutmayın. Bu videonun adım adım uzun hali Patreon kanalımda. patreon nokta com slash ecegürler. Her salı ve perşembe yeni bir video ile karşınızdayım. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın. Web sitemi de ziyaret edebilirseniz çok sevinirim. ece gürler nokta com. Resim ve sevgiyle kalın.